Hepinize merhabalar. Murat Mısırlıoğlu ben. Uzunca bir aradan sonra tekrardan sizlerle beraberiz. Biliyorsunuz daha önceden kamyonet otomobil olur mu ile alakalı birkaç video çekmiştik. Şimdi Eylül 2024 tarihi itibariyle kamyonet ruhsatlı olan, yani ticari geçen Fiorino araçlarınızı otomobil kategorisine dönüştürebiliyoruz. Bunun yetki belgesini aldık. Olur da dönüşüm yaparsanız birincisi yılda bir muayeneye gitmek yerine 2 yılda bir gideceksiniz. Otomobil kategorisine döndüğü için aracınız hız limitleriniz artacak. Üçüncüsü sigorta ve kasko değerleriniz düşüyor. Dördüncüsü bandrolleriniz de düşüyor. Şöyle avantajlarınız mevcut. Olur da benim aracım var, bunu dönüştürmek istiyorum. Ne yapabiliriz? Olur mu olmaz mı diye soracak olan kişilere de alta telefon numaramı yazdım. Oradan WhatsApp'tan aracın ruhsatı ve tanıtım etiketi örneğini de şuraya koyayım bari. Şöyle bir şey. Onları bana ulaştırırsanız hemen olup olmadığını inceleyerek size geri dönüş yapalım. Bazen yoğunluktan mesajlara geç cevap veriyor olabilirim ya da unutuyor da olabilirim. Oldu da ters bir düşünce olmasın. O an yoğunluktan görmemiş olabiliriz. Tekrardan yazıp üste çıkarabilirsiniz kendinizi. Diğer markalarla ilgili çalışmalarımız da devam ediyor. Bunlarla ilgili bilgilendirme almak isteyen kişiler de bizi yakından takip etsinler. İnşallah bundan sonraki bir videomuz daha kısa zaman içerisinde yayınlanır diyerek sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.